Arıcılığın buluşma noktasındayız. Nurettin abim Antalya'dan. Sayın Başkanım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın? İyi, teşekkür ederim. Sizde bizim arılardan vardı. Nasıl bir sezon geçirdiniz?
Vallahi çok şükür bu sene denedim. Başka arıları da denedim aynı yerde.
Aynı yerde.
Aynı yerde, aynı kovan sayısı, aynı çıta sayısı. 10'ar çıta. Hatta sizinki 9 çıta geldi. Hepsi iki kata çıktı ama sizin arıdan yaklaşık 10 çıta civarında bal aldım.
Yani 30 kilo civarı diyoruz.
Diğer arılardan 2 çıta en fazla.
yani.
3 çıta.
Yani 5 katı bir yani 10 deyince hani 2 çıtaya 5 katı
Maksimum 3 çıta. En az 3 kat bir fark var.
3 kat bir fark var.
Aynı yerde, aynı iklim, aynı ortam.
Sakinlikler nasıl abi?
Sakinlikler bu şekilde hasat yapabiliyorsunuz.
Yapabiliyorsunuz. Aynı videolarda göründüğü gibi değil mi?
Aynen göründüğü gibi.
Bir de sizin arı zehri çalışması vardı. Orada bir hani bizim arılarla ilgili ve diğer saldırgan arı diyelim, isim vermeden saldırgan arılarla ilgili.
İşte yaptığımız araştırmaya göre Anadolu arısı, yani yerli arı tipi daha saldırgan olduğu için olsa gerek arı zehri verimi 8 kovan 10 kovanda 1 gramken diğer arılarda 15-20 kovanda 1 gram.
Evet.
Bu da arı saldırmıyor. Yani düşman görmüyor.
Saldırmıyor, değil mi?
Kendisine zarar vermeyen birini düşman görmüyor.
Abi, şimdi Saygı duruşu var. Hemen saygı duruşuna biz de katılalım. Teşekkür ediyorum.